Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum.
Vişneli dondurma yapıyoruz. Bu Ağustos sıcağında içinizi serinletecek çok lezzetli, garantili bir tarif. Dondurma tarifi. Haydi buyurun. Malzeme listemiz: dondurulmuş vişne kullanıyorum. Tazesinden o an için bulamadım. Sizler tazesinden de çekirdeği çıkartılmış kullanabilirsiniz. 100 gram kullanıyoruz. Şeker, süt, krema, sıvı krema, vanilya. 100 gram çekirdeği çıkartılmış vişneyi küçük bir robot haznesi gördüğünüz gibi içerisine koyuyorum. Tüm işlemleri burada yapacağız. Yarım çay bardağı şekeri vişnelerin üzerine döküyorum. Çay bardağı ölçüsü de 100 milimlik. Ve bir müddet şöyle biraz pütürlü de kalabilir. Bir müddet şekeriyle çırpıyoruz. Birkaç dakika çırptık. Şöyle göstermeye çalışayım. Bir çay bardağı süt, bir paket vanilyayı koyalım. Vanilya mecburi değil ama güzel bir aroma veriyor gerçekten. Tadını güzelleştiriyor. Ve yarım paket krema 200 milimlik oluyor. Yarısını 100 milim kullanıyoruz. Ve bu malzemeleri de kattıktan sonra güzelce şöyle birkaç dakika daha olabilir. 5 dakika olabilir. Güzelce çırpalım. Aslında ne kadar uzun çırparsak sıvı krema biraz daha koyulaşma yapacaktır ve kıvamı, dokusu gerçekten mükemmel olacaktır. Bir müddet daha çırptım. Pürüzsüz hale gelmesi için dokusu harika oldu. Bundan sonraki aşamalarda sürekli ara ara karıştıracağız. Daha rahat karıştırabilmek için küçük bir kap içerisine boşaltıyorum. Rengi de mükemmel olmuştu. Sizlere şöyle daha yakından kıvamını göstermek istiyorum. Kek harcından daha cıvık bir kıvamı var. Buzluğa koyuyorum. 2 saat sonrasında buzluktan çıkartıyorum. Ben cam kapak kapatmıştım. Sizler streç filmle de kapatabilirsiniz. Şöyle kenarlarından donmuş gördüğünüz gibi ortası ve iç kısımları da hala akışkan. Elektrikli çırpıcı da birkaç dakika çırpıyorum. Bu işlemleri 3-5 sefer yapalım ki pürüzsüz hale gelsin. Birkaç dakika sonunda bakın kıvamı artık kek harcı dokusuna gelmişti. Biraz daha koyulaşmıştı.
Tekrardan kapağı kapatıp buzluğa gönderiyorum. İkinci sefer buzluktan çıkartıyorum. Bakın daha da koyulaşmıştı ama tabii ki iç kısımları hala bakın cıvık. Yine 2 saat kadar beklettim. Sizler dediğim gibi her 1 saatte bir çıkartıp yapabilirsiniz bu işlemleri. Çırptıktan sonra bakın daha da koyulaştı. Krem şanti kıvamını aldı. Kapağı kapatıp tekrar buzluğa gönderiyorum. Buzluktan çıkarttım. Daha da donmuş. Şöyle bakın. Cıvıklık var ama bir hayli donmuş. Üçüncü defa gördüğünüz gibi çıkarttım ve elektrikli çırpıcıda çırpmaya çalışıyorum. Ama etrafa belki kameradan anlaşılmıyordur. Çok sıçrama yaptı ve bulgur bulgur oldu. Kaşık ile karıştırmaya karar verdim. Bu şekilde karıştırıp toparlamaya çalışıyorum. Eze eze güzelce karıştıralım. Bu şekilde. Benim buzdolabım çok eski. Her ne kadar defalarca çıkartıp karıştırmama rağmen hafiften de olsa biraz buzlu bir görüntüsü vardı. Ama lezzetine %100'den daha fazla garanti veririm. Ve bu şekilde bir kalıba koyuyorum. Kalıp içerisinde üstünü güzelce düzelttikten sonra kapağını kapatıp tekrardan buzluğa gönderiyorum. Rengi mükemmel olmuştu ama akşam vakti haliyle artık ertesi sabahtan sizlere görüntü veriyorum. Çünkü akşam vakti olduğu için görüntü de güzel, hoş çıkmayacaktı. Yarım saat öncesinden çıkarttım ki böyle bu dondurma kepçem çok zorlanmasın diyerekten, ama unutmuşum, başka işlerle meşgul iken kenarlarından erimeye başlamış. Sizler, ben 100 gram vişne kullandım. Sizler 200 gram kullanabilirsiniz. Hem daha ekşimsiz dokuya sahip ve hem de rengi çok güzel, çok hoş bir pembe olacak. Benimki biraz açık olmuştu ama yine de lezzetli bir dondurma. Üzerine robota çekilmiş Antep fıstığı konduruyorum. Sizler meyve sosları ile de üzerini süsleyebilirsiniz. Yani herhangi bir malzeme ile süsleme yapabilirsiniz veya tamamıyla boşta da kalabilir. Zaten çok lezzetli bir dondurma. Bu çekimi yapana kadar gördüğünüz gibi zaten dondurma erimeye başlamıştı. Ben beğenerek, lezzetini gerçekten %100 garanti verip beğenerek afiyetlice yerken inşallah sizler de yapar beğenirsiniz. Artık videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir ve özellikle yapar tadını beğenirsiniz. Tadını beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye ulaşsın bu lezzetli tarif. Sizden ricam, emeğe saygı için videoyu izlerken lütfen like atalım. Çünkü kanallarımızın öne çıkabilmesi için like, yorum ve abonelik çok önemli. Abone değilseniz inşallah abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.